Sizlerle birlikte bike bir şey bir şey oynayacağız. Bike obby mi ne bir şey oynayacağız. Yani bisiklette parkur geçmeye çalışacağız. Ama size bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu gerçekten kaptırmışım. Üçüncü dünyaya geldim ve %37'si bitti. Yani size yani oynadığım oyunları çekmem biraz garip oluyor ama söz veriyorum ki diğer videomda öyle olmayacak. Diğer videomda sizlerle birlikte bilmediğim bir oyun oynayacağız. Ama neyse, hadi başlayalım. En son ben burada kalmıştım. Bura var ya, vallahi hiç başlamadım buraya bak. Ya oğlum düşüp duruyorum bak. Gösteremedim ki bak. Şuraya ben zar zor geçtiydim. Pardon, ben buraya değil, bir öncesini zar zor geçtiydim. Şimdi şu an buradayım ve burası da zor değil. <laughs> Neyse geç geç geç. Hadi. Yes. Hareketime bak. Wow. Anam anam uf boy. Nasıl döndüm gördünüz mü? Ağır çekimde orayı izleyin be. Hop hop. Hayır. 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 Gel lan, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Sen büyüksün, evet. Kusura bakma abi. Ya oğlum bir kendimize gelen dakika oldu bir. Dün maalesef Galatasaray'ımız Bayern Münih'e yenildi. Tabii ben bir Galatasaraylı olarak çok üzgünüm. Ama grubu geçeriz, merak etmeyin. Bu arada o maçta bazı Fenerli ve Beşiktaşlar maalesef Bayern Münih'i tuttular. Ama o Beşiktaş ve Fener'de bir yorum yapmak istiyorum. Diyorum ki Galatasaray bir Türk takımıdır ve onun maçlarını tutmanız gereklidir başka yabancı biriyle oynadığında. Yani Galatasaray yabancı biriyle oynadığında tabii ki tutacaksınız yani. Yani zorunda değil ama yani tutarsanız daha iyi olur çünkü Türk takımı. Onlar ise yani biz Türk takımı oynuyoruz. Onlar ise yabancı takım olduğu için. O yüzden sizin bizi tutmanız daha önemli, daha iyi, daha destek verici. Ben size buradan duyurayım. Eğer yapmak isterseniz de helal olsun diyorum. Eğer yapmayacaksınız da kısmet. Yani ben Beşiktaş'ın Galatasaray, yani Beşiktaş'ın Fenerbahçe'nin başka bir maçı olduğunda ben elbette tutuyorum. Trabzon'da olduğunda tutuyorum tabii. Çünkü biz Türk takımıyız arkadaşlar. Bakın yapmayın ha. Türklere gücümüzü gösteriyoruz yabancılara bakın. Siz de bize katılın, daha da çok gösterelim. Anladınız mı? İşte olay bu. Neyse biz oyunumuza dönelim. Abi %43 tamamlandı abi, çok zor ya.
Bak bunlar motor almış. Ya hocam. Keşke benim motor alacak param olsa. Ah. Biz fakiriz. Hadi geç be. Bu arada biraz kasıyor farkındaysanız. Şurayı şöyle geçtik. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Yes. Oo, bu nasıl ya? Buraya nasıl geçeceğim ben? Hayır. Oh be geçtim. Oy ne kadar zormuş. 2,5 saat uğraştım arkadaşlar sizin için. Ah. Geçerler böyle. Burası neresi lan? Anam kayboluyormuş, kayboluyormuş, kayboluyormuş. Ben de dümdüz sandım. Of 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 of. Rey Mysterio. Uy. Bak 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 bak. Boing. O geçerler. Şöyle. Yes. İşte böyle. Oo, dur ulan geç. Oba. Şu oradan. Oh. Yes. Ve arkasında mısınız? Speedrun. Bakın speedrun. Speedrun deneyim. İsabet ettir. Aga be. Oh diyordu. Geç şöyle. Şöyle hayır. Ya hayır ya. Ya öleceğim. Hadi gidiyoruz. Ah. Ah. Oh, geç. Ah. Ah, onu girecektik. Lan nasıl? Ya. Abi ama bunlar motor almış hile. Hile almış şike. Şuna zıplayacakmışım. Ya oo. Geçtim. Lan bunlar kayboluyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Zıplayarak mı geçeceğiz oğlum? Yes! Checkpoint al, yes! Geç lan.
Geçtim. Manyak ne yaparsın? Değilim. Hoba! Hayır. Hız alacağım böyle böyle böyle, gel gel gel. Oley. Hop. Hop oley. Of. Şuradan geçelim bu sefer. Şöyle. Olay. Geliyorum. Böyle piu. Ya ya ya. Ya Allah'ım. Oy oy. Hadi be, geçseydim. Epik oluyor. Sonunda ya, öf. Geç. Allah'ım yarabbim. Geç. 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 Yeah. Oğlum mal gibi. Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Yeah boy. Yes. Woo! Woo! Uçur beni Scotty. Woo! Anan. Hadi Scotty tekrar. Scotty. Ah. Ya oğlum zıplayarak mı açacağım? Scotty. Ah. Scott, Scott, Scott. Oh. Scott, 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 Scott. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Ah! Ah, atladım. Scotty. Wow, sandım. Hayır ya, orada bir saniye. Lan. Hayır, anam. Şöyle, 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 şöyle. Eyvah. Aynen geçerler kanka. O ne ya? O merkezin motoru var benim. Buna hileyle mi açıyor lan?
Ne oluyor ki? Spins. Ana benim spinsim varmış. Lan inşallah motor gelir ya Rabbim de. Şuna bir kıyak geçerim. <gasps> Yes! Flying bike! Yes be! Geldi. Geldi. Çıkaralım bakalım. Bike. Bike. Nerede lan benim şeyim? Ha burada. Yes. Şöyle bir reset çekelim. Wow. Ve of oy. Oh! Oğlum çok iyi lan. Uçan bisiklet. Oba. Abi yeah. Wow. Uçarak her yeri geçebiliyorum. Wow. Wow. Ananın. Mika. Wow. Ay. Aa, aa, yüksel yüksel yüksel. Geliyorum. Woo! Woo! Abi teker teker geçiyorum. LeBron James. Dur checkpoint alamadı aldık. Whee! Woo! Oba. Oba. Whee! Onu ya ya. Oo, şuna bak. Ananın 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 uç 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 uç. Nasıl geldim lan böyle? Tekrar şuradan fly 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 fly. Ya öyle. Ya mi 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 ma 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 mi mi ma. Taş lan. Anam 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 anam. Güç toplamam lazım. Pichu. Yes. Yes. Hayır, hayır. Aldım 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 aldım. Hiç sıkıntı yok, aldım. Uçalım bakalım. Dur lan.
Böyle flies, flies, flies. Ayını mother. İyi gelin. Ayını mother fly. Anam anam fly touch the sky. Anam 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 touch the sky. Anam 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 touch the sky. Yeah. İşte bu kadar bebeğim. Yeah, yeah boy, yeah, yeah, yeah. Böyle geçerler uçan bisikletle. Uçan bisikletin gücü. Ah. Ay lan. Çıkamıyorum. Lan oğlum. Çık lan. Neyse çıkmayacağım. Vay yeah boy. Restart diyor ha bok. Oo, gelin şurada biraz sürelim. Wow. Çok iyiydi ya. Of. İzleyin şimdi uçacağım. Bam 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 bam. I need butterfly. Değil mi ya? Geliyor geliyor geliyor. I need butterfly. Oh yes. Ve işte görmüş olduğunuz gibi heykelin. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim. Bence bu bisiklet hile gibi. Biz diğer videolarımızı normal bisiklet yapalım çünkü bu hile gibi bir şey yani ben bununla bu oyunu bitiririm hak. Neyse. Şöyle heykelin yanında şöyle poz verelim. Bana bakın. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve 4'e geçeceğiz bir dahaki video. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşürüz. Bye bye.